Tövbe estağfurullah ya.
Ne yazmış?
Şehitlerimiz.
Ya baba şey.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Duyar kasmayın.
Hayır hayır, hiç açıklama yapmanıza gerek yok, yeter.
Nazar boncuğu bana mı ya?
Bence de hiç konuşmayın, bu sefer yanlış yere çekerler.
Teşekkürler. Evde bakım yapar.
Yani çok şehit meyit.
Bir nazar boncuğu gönderdi size.
Teşekkürler Yunus. Biz de üzüldük, biz de ağladık ama yani hayat devam ediyor. Ömür bir günlük dünya. Ben belki yarın öleceğim, tekrar aynı şeyi söylüyorum. Ben eğlenmek zorundayım.
Her yerde de dünya var.
Başımız sağ olsun. Çok üzüldük, çok ağladık. Yeter, yeter. Son kez bir açıklama daha yapıyorum. Bir daha asla açıklama yapmayacağım çünkü gereği yok. Ben canlı yayın yaparken üstte ilk yorumunda şehitlerimiz var bir yazı yazıyor. Ve ben bunu okuyorum ve susuyorum. Daha sonra şehitlerimiz var deyip insanca yazdığını ben çıldırıyorum ve orada diyorum ki madem şehitlerimiz var, bunu kullanan insana ben bunu kullanan, bunu prim için canlı yayında kullanan insana küfür ediyorum. Ben şehitlerimize küfür etmiyorum. Önce bunu bir algılayın, bu bir. İkincisi, ben şehitlerimize küfür edecek olsam haberleri izlerken evimde herkesi susturmam. Ben kimseye açıklama yapmak zorunda değilim. Ben gereken yerlere de gittim. Videomu da gösterdim ayrıca. Her şeyi de izlettim. Benim içim çok rahat, çok ferah, çok şükür. Rabbim her şeyi biliyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. Size kaos olsun zaten. Hadi bunu da kullanın. Hadi. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Üzerime atılan bu iftirayı kabul etmiyorum. Beni gerçekten çok üzdü. Ben orada şehitlere asla küfür etmiyorum. Ben Türk babanın Türk kızıyım. Ben bayrağıma, milletime, şehitlerimize kanımı verecek kadar çok saygı duyuyorum. Böyle bir karalama yaptığınız için ben çok üzgünüm. Yanlış anlaşıldığım için özür diliyorum. Asla korkumdan değil. Gereği yapılacak zaten. Sadece bir kadını bu şekilde karaladığınız için gerçekten çok utanıyorum. Beni bu hale düşürdüğünüz için de hepinizle yargıda görüşeceğiz arkadaşlar. Ben bayrağım için canımı veririm. Ben vatanım için canımı veririm. Bu kadar net, bu kadar net söylüyorum. İstediğiniz kadar linç edebilirsiniz beni ama yaptığınız çok yanlış.
Sosyal medya hesabı üzerinden yapmış olduğu canlı yayında şehitlere olur olmadık hakaretler eden Yonca Bey gözaltına alındı. Yonca, pişman mısın söylediklerin için? Yanlış mı anlaşıldığını düşünüyorsun? Şehitlere neden hakaret ettin?